Tamam. Dur abi gel. Elim elim niye?
Hemen şöyle üçe bakayım abi.
Ya bunlar bir şey ya. Normal.
Dördü sadece yüzey dip yapacağız.
Aynen, diğerinde yüz elli.
O şey üç ne olur bilmiyorum. Orası derin mi değil mi bilmiyorum.
Şimdi bak ileriden, ortadan, yakından, üçerden, üçer tane alman lazım. Dört noktada. Her yerden bak. Bir de şöyle yirmi ikinci metreden, onuncu metreden, yirminci metreden.
Yüzeyin daha şeyini alamadık ya.
Tamam sen devam et. Kaç?
on bir metre.
Bir nokta bende. Ömer sen kıçını şöyle şuraya koy.
Tamam.
Bir dakika abi şunu şöyle. Bunların üstü bu.
Şimdi nereden almıştık bunu abi?
Tamam, şimdi şu. Dip mi bu?
Aynen abi.
Ha burası.
Burada burada açtım abi.
Ha.
Ha şurada önümde.
Tamam. Gördüm.
Dur açayım.
Tamam bize ben de yardım edeyim.
Sayın Müdürüm, bugün Baltalı Göleti'nde e, Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden gelen ekiplerimizle, ekiplerle birlikte bir incelemelerde bulundunuz. E, yapılan incelemeler niçin yapıldı? Genel hatlarıyla biraz bahsedebilir misiniz?
Bahsedeyim. Öncelikle herkese iyi günler diliyorum. Ee, konuya tam girmeden önce ilimize ait bir tane, Uşak iline ait bir tane barajımız var. Ee, Küçükler Barajı malumunuz. Bu hem tarımsal sulamada içme suyunda kullanılıyor. İlimizde başka bir e, içme suyuna yönelik barajımız yok. Biz de belediye başkanımız e, Sayın Mehmet Çakın'ın e, talimatıyla havzada neler yapılabilir adına çalışmalara başlattık. Yani çünkü bizim için içme suyu önemli, içme suyunun kalitesi önemli. E, Küçükler Barajı için proje, birkaç tane projeye başvurduk ve oraya e, Darıderesi dediğimiz bölge kanalet yapılması için e, Sayın Belediye Başkanımız bize talimatı verdi. Biz gerekli yerlere çıkacağız. Ama bu e, içme suyu olduğu için A, B, C planlarını mutlaka hazırda tutmamız gerekiyor. Özellikle bu salgın sürecinde. Şimdi e, bu bağlamda Sakarya Büyükşehir Belediyesi e, gerçekten Türkiye'de bu konuda öncü, akredite laboratuvarları olan e, havza müdürlükleri gerçekten çok profesyonelce Sapanca Gölü gibi birçok göle de hakim olan bir e, belediye. Kendilerine de ben huzurunuzda teşekkür ediyorum. Şimdi Baltalı Göleti'nde bir inceleme başlattık biz. E, bölgede tarımsal e, bir e, veya endüstri kuruluşu olmamasına rağmen suyun içilebilirliği bakımından çalışma yapmamız gerekiyor. Yani suyu bulmaktan ziyade o suyun kalitesi de çok önemli.
Hı hı.
Ayrıca bu suyu nelerde, nerelerde değerlendirilebiliriz? Bu çok önemli. Yani yeni içme suyu kaynakları sağlamak amaçlı kendilerine rica ettik. E, kendileri de sağ olsunlar buraya geldiler. Size teknik konuda onlar birazdan bilgi verecekler. Burası çok önemli bir bölge. Hem şu an içme suyunu buradan veriyoruz ve aynı zamanda çok e, geniş bir tarımsal e, faaliyetin sürdürdüğü, yani ekonomik de katkısı da bulunan bir bölge. Bu bölgede çalışmalar yapıp e, gerekli e, sonuçları, suyla ilgili sonuçları, havza ile ilgili sonuçları, tarım faaliyetleriyle ilgili sonuçları hazırlayıp Sayın Belediye Başkanımız Mehmet Çakın'a sunacağız. Onun e, bize e, verdiği görevle ilgili ilgili yerlerde güzel bir toplantıda bunları dile getireceğiz. Bu suyu e, bu halka, bu topluma, bu havzaya nasıl kazandırabiliriz? Bu çalışmalara başladık. E, bu bugünkü çalışmamız bunlarla ilgiliydi. Ayrıca ben bir konuda e, halkımızdan şunu rica ediyorum, önemli. Özellikle Covid sürecinde ve tüm Türkiye ve dünyayı etkileyen bir kuraklık mevcut. Lütfen, lütfen e, sularımızı mümkün olduğu kadar tasarruflu şekilde kullanalım. Bu konuda halkımızdan hassasiyet bekliyoruz.
Merhabalar, Ömer Ensar Kovar, Sakarya Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi'nde Havza Koruma Şube Müdürlüğü'nde çevre mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Ömer Bey, bugün e, Uşak'a geldiniz. Uşak'ta da Baltalı Göleti'nde bazı incelemelerde bulundunuz. Uşak Belediyesi Su Kanal İşleri Müdürlüğü ekiplerimizle birlikte. E, yapılan incelemeler e, neyi kapsadı? Burada neler gerçekleştirdiniz? Bizlere kısaca bahsedebilir misiniz?
Öncelikle buradaki olan barajın belli noktalarından e, gerekli parametreleri ölçmek için on iki adet numune aldık. Aldığımız numunelerin yerinde ölçüm metotları ile pH'ına, sıcaklığına ve iletkenliğine baktık. Çözülmüş oksijen değerlerini de kaydettik. Akredite olan laboratuvarımıza birazdan numuneleri götürmek için yola çıkacağız. Onun haricinde bu barajın hidroloji, hidrojeoloji yapılarını inceleyip gerekli bilgileri düzenleyerek ilgili belediyeye bildireceğiz.
E, genel olarak peki nasıl değerlendirirsiniz buradaki durumu?
Ee, mevcut sonuçlarla çok net bilgi vermek doğru olmaz. Ancak baktığımız zaman pH değerinin normal içme suyu standartlarında olduğunu, çözülmüş oksijenin de iletkenliğinin ve sıcaklığının da normal olduğunu söyleyebiliriz.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet.